15. Bölüm. Sevgili ev halkımın hikayesi böyleydi işte. Bu hikaye beni derinden etkilemişti. Toplumsal hayata dair önüme serdiği manzaradan ev halkının erdemlerini takdir etmeyi ve insanlığın ahlaksızlıklarını onaylamamayı öğrenmiştim. Henüz suça uzak bir kötülük gözüyle bakıyordum. Daima gözümün önünde olan iyilikseverlik ve cömertlik, bu kadar hayranlık verici niteliklerin ortaya çıkıp sergilendiği işlek sahnede bir aktör olarak yer almayı istememe yol açıyordu. Fakat zekamın nasıl geliştiğini anlatmak adına aynı yılın Ağustos ayında yaşanan bir hadiseye değinmem lazım. Yiyeceğimi topladığım ve koruyucularım için yakacak temin ettiğim ormana gittiğim gecelerden birinde, toprağın üzerinde deri bir evrak çantası buldum. İçinde birkaç parça giysi ve bazı kitaplar vardı. Bu mükafatı hevesle kapıp kulübeme döndüm. Neyse ki kitaplar temellerini evde öğrendiğim dille yazılmıştı. Bunlar Kayıp Cennet, Plutarkos'un Paralel Hayatları ve Genç Werther'in Acılarıydı. Bu hazinelere sahip olmak bana müthiş haz vermişti. Artık sürekli okuyor, bu hikayeler üzerine zihnimi çalıştırıyordum. O esnada dostlarım her zamanki işleriyle meşgul oluyorlardı. Okuduğum kitapların etkisini anlatmam çok zor. İçimde sonsuz sayıda yeni görüntü ve duygu üretiyorlardı. Bu görüntü ve duygular bazen vecit halinde taşıyor fakat çoğu zaman moralimi en alt seviyeye düşürüyordu. Werther'in acılarında basit ve etkileyici hikayenin yanı sıra öyle çok fikir ele alınıyor, o zamana dek benim için belirsiz kalmış konulara öyle çok ışık tutuluyordu ki, sonsuz bir değerlendirme ve şaşkınlık kaynağı olmuştu kitap benim için. Betimlediği, kitabın öznesinin benliğini yansıtan nazik ve evcimen tavırlar, yüce duygu ve düşünceler, koruyucularım arasındaki tecrübelerimle, her zaman sinemde yaşayan ihtiyaçlarla pek uyumluydu. Fakat Werther'in şimdiye kadar görmediğim, hayal etmediğim kadar ilahi bir varlık olduğunu düşünüyordum. Kişiliği gösterişsiz fakat derinlikliydi. Ölüm ve intihara dair irdelemeler beni şaşkınlığa sürüklüyordu. Hikayenin esaslarına nüfuz edemesem de kahramanın fikirlerine yakınlık duyuyor, tam manasıyla anlayamadan onun yok oluşunu ağlıyordum. Fakat okudukça kendi hislerime ve vaziyetime daha fazla yöneldim. Okuduğum ve konuşmalarını dinlediğim varlıklara hem benziyordum hem de tuhaf biçimde farklıydım onlardan. Duygularını paylaşıyor, kısmen de anlıyordum onları. Fakat zihnim biçimlenmemişti. Hiç kimseye bağlı değildim, hiç yakınım yoktu. Serbestçe çekip gidebilirdim ben de. Kimseler yokluğuma üzülmezdi. Bedenim çirkin mi çirkin, boyum devasaydı. Bu ne anlama geliyordu? Ben neydim? Nereden gelmiştim? Nereye gidiyordum? Bu sorular kafamdan eksik olmuyor fakat yanıtlarını bulamıyordum.
Plutarkos'un hayatları antik cumhuriyetlerin ilk kurucularından bahsediyordu. Bu kitap benim üzerimde Werther'in acılarından farklı bir etki bırakmıştı. Werther'in tasavvurlarından ümitsizliği, hüznü öğrenmiştim. Plutarkos ise yüce düşünceleri öğretiyordu bana. Kendi sefil düşünce alanım üzerine çıkıp geçmiş çağların kahramanlarını takdir etmemi, sevmemi sağlıyordu. Okuduklarımın birçoğu kavrayışımın, deneyimimin ötesindeydi. Krallıklar, ülkelerin geniş toprakları, kudretli nehirler, uçsuz bucaksız denizler hakkında karmaşık bir bilgim vardı. Fakat şehirlerden, geniş insan topluluklarından tamamıyla habersizdim. Koruyucularımın evi, insan tabiatını incelediğim yegane okuldu. Fakat bu kitap yeni, daha yüce eylem alanları sermişti önüme. Kamu işlerini yürüten insanların kendi türlerinden bireyleri nasıl yönettiklerini ya da katlettiklerini okudum. İçimde büyük bir erdem arzusunun ve ahlaksızlığa karşı tiksintinin yükseldiğini hissettim. Bu terimlerin anlamını ancak izafi olarak haz ve acı temelinde anlayabiliyordum. Tabii bu duyguların tesiriyle Numa, Solon, Likurgos gibi barışsever kanun koruyucuları Romulus ve Theseus'a tercih ettim. Koruyucularımın hürmete layık hayatı bu izlenimlerin zihnime sağlam şekilde yerleşmesine yol açtı. Belki insanlıkla ilk tanışmam, şan, şeref ve kıyım heveslisi genç bir asker eliyle olsaydı farklı duygulara kapılacaktım. Ancak Kayıp Cennet farklı ve çok daha derin heyecanlara yol açtı. Onu da elime geçen diğer ciltler gibi gerçek bir hikaye olarak okudum. Yaratıklarıyla mücadele halindeki her şeye gücü yeten Tanrı'nın resmi, mümkün olan her tür şaşkınlığı, huşuyu uyandırdı bende. Bazı halleri sıklıkla kendi halime benzettim. Adem gibi benim de hiçbir varlıkla bağım yoktu. Fakat diğer her bakımdan onun hali benimkinden çok farklıydı. Mükemmel bir yaratık olarak mutlu ve müreffeh çıkmıştı Tanrı'nın ellerinden. Yaratıcısı onu koruyup gözetiyordu. Daha üstün tabiata sahip varlıklarla konuşmasına, onlardan bilgi edinmesine izin veriliyordu. Oysa ben sefil, umarsız, yalnızdım. Çok kere şeytanın benim halimi temsil etmeye daha uygun olduğunu düşündüm. Zira koruyucularımın saadetini izlerken sık sık tıpkı onunki gibi acı bir haset yükseliyordu içimde. Başka bir hal bu duyguları güçlendirip tasdik ediyordu. Kulübeye varışımdan az sonra laboratuvardan aldığım elbisenin cebinde bazı kağıtlar buldum. Önce bunlara aldırış etmemiştim. Fakat şimdi kağıda yazılmış karakterleri çözebildiğimden onları özenle incelemeye başladım. Yaratılışımdan önceki 4 ayı anlatan senin günlüğündü bu. Kağıtlarda çalışmanın ilerleyişinin tüm adımlarını ayrıntıyla anlatmıştın.
Bu hikaye ailevi olaylarla iç içe geçmişti. Kağıtları hatırlarsın şüphesiz. İşte buradalar. Uğursuz kökenime dair her şey anlatılmış kağıtlarda. Onu üreten mide bulandırıcı koşullar dizesinin tüm ayrıntıları gözler önüne serilmiş. Korkunç, iğrenç vücudumun en ince ayrıntıları, senin korkularını şekillendiren ve benim korkularımı kalıcı hale getiren bir dille aktarılmış. Bunları okumak beni hasta etti. Bana yaşam verildiği güne lanet olsun diye haykırdım azapla. Melun yaratıcı, niçin senin bile tiksintiyle sırt çevireceğin ölçüde korkunç bir canavarı şekillendirdin? Tanrı merhamet gösterip insanı kendi görüntüsünde güzel ve alımlı yapmış. Oysa ben senin iğrenç bir şeklinim. Hatta bu benzerliğin ötesinde dehşet vericiyim. Şeytanın eşlikçileri, onu takip edip cesaretlendiren iblisleri vardı. Oysa ben yalnızım. Herkes benden iğreniyor. Umutsuz ve yalnız saatlerimde düşüncelerim böyleydi. Ama ev sakinlerinin erdemlerini, cana yakın ve iyiliksever mizaçlarını düşününce, erdemlerime olan hayranlığımı öğrendiklerinde bana şefkat göstereceklerine, bedenimin şekilsizliğini görmezden geleceklerine ikna ettim kendimi. Şefkatlerini, dostluklarını talep eden birini, canavara benzese dahi kapılarından çevirirler miydi? Nihayetinde umutsuz olmamaya, onlarla yapacağım kaderimi belirleyecek görüşme için kendimi her bakımdan hazırlamaya karar verdim. Bu denemeyi birkaç ay daha erteledim. Çünkü görüşmenin başarısına atfettiğim önem, başarısızlık korkusu salmıştı içime. Ayrıca her gün edindiğim tecrübelerin kavrayışımı çok geliştirdiğini keşfettiğimden, ferasetime birkaç ay daha eklemeden bu işe girişmeye pek istekli değildim. Bu arada evde bazı değişiklikler oldu. Safi'nin varlığı herkese mutluluk saçıyordu. Ayrıca refahlarının da arttığını anladım. Felix'le Agatha eğlenceye, sohbete daha fazla vakit ayırıyorlardı. İşlerine hizmetçiler yardım etmeye başlamıştı. Zengin görünmüyorlardı ama hoşnut ve mutluydular. Duyguları sakin ve barışçıldı. Benim duygularım ise her geçen gün daha çalkantılı hale geliyordu. Bilgimin artması sadece ne sefil bir dışlanmışlık içinde olduğumu daha açık görmemi sağlamıştı. Umudum vardı gerçi, fakat suda bedenimin yansımasını ya da ay ışığında gölgemi gördüğüm zaman o kırılgan görüntü, o değişken karartı bile bu umudu yok etmeye yetiyordu. Bu korkuları bastırmaya, birkaç ay içinde deneyeceğim şey için kendime moral vermeye çalıştım. Bazen düşüncelerimi aklın denetiminden çıkarıp cennetin topraklarında gezinmelerine izin verdim. Hislerimi anlayan, kasvetimi dağıtan, cana yakın, tatlı yaratıklar hayal etmeye cesaret ettim. Meleksi yüzlerinde beni teselli eden gülücükler vardı.
Ama bunların hepsi hayaldi. Kederimi yatıştıran, düşüncelerimi paylaşan bir Havva yoktu. Yalnızdım. Adem'in yaratıcısına yakarışını hatırladım. Peki benim yaratıcım neredeydi? Bir yürek sızısıyla ona lanet ettim. Sonbahar böyle geçti. Yaprakların çürüyüp düşüşünü, doğanın yine ormanı ve güzelim ayı ilk gördüğüm zamanki çıplak, ıssız görünüşüne bürünmesini şaşkınlık ve üzüntüyle izledim. Yine de havanın kötüleşmesini önemsemedim. Soğuğa ve sıcağa daha iyi uyum sağlayan bir yapım vardı. Fakat başlıca hazlarım çiçeklerin görünüşü, kuşlar, yazın neşe veren süsleriydi. Bunlar beni terk edince daha büyük bir dikkatle ev halkına yöneldim. Yazın sona ermesi mutluluklarını azaltmamıştı. Birbirlerini seviyorlar, ortak duygularda buluşuyorlardı. Her birinin neşesi diğerine bağlıydı. Çevrelerinde zarar gören şeyler bu neşeyi kesintiye uğratmıyordu. Onları izlemeye devam ettikçe koruyuculuklarını, iyiliklerini daha çok talep eder oldum. Kendimi tanıtmak, bu cana yakın yaratıklar tarafından sevilmek için yanıp tutuşuyordu yüreğim. Tatlı bakışlarını bana yönelttiklerini görmek en büyük arzumdu. Beni hor göreceklerini, bakışlarını korkuyla benden kaçıracaklarını düşünmeye cesaret edemiyordum. Kapılarına gelen yoksulları hiç geri çevirmemişlerdi. Azıcık yiyeceğin ya da dilenmenin çok ötesindeki hazineleri talep ettiğim doğruydu. İyiliğe, gönüldeşliğe ihtiyacım vardı. Fakat buna hiç layık olmadığım kanısında da değildim. Kış sürüyordu. Hayata gözümü açtığımdan beri 4 mevsim birbirini izlemişti. O sırada tüm dikkatimi koruyucularımın evine girme planıma vermiştim. Birçok projeyi evirip çevirdikten sonra yaşlı kör adam yalnızken içeri girmekte karar kıldım. Evvelce beni görenlerin korkmasının başlıca sebebinin doğa dışı çirkinlikteki bedenim olduğunu anlayacak ferasete sahiptim. Sesim kaba olsa da hiç korkunç değildi. Dolayısıyla çocuklarının yokluğunda ihtiyar de Lacey'nin iyi niyetini ve arabuluculuğunu kazanabilirsem, bu sayede genç koruyucularım da bana tahammül edebilirlerdi. Bir gün yere saçılmış kırmızı yapraklar üzerinde parlayan güneş ısıtmasa da çevreye neşe saçarken Safi, Agatha ve Felix uzun bir kır yürüyüşüne çıktılar. İhtiyar kendi isteğiyle evde yalnız kaldı. Çocukları ayrıldığında gitarını alıp birkaç yaslı fakat hoş hava çaldı. Bu kadar hoş ve yaslı ezgiler çaldığını duymamıştım daha önce. Başlangıçta yüzü hazla aydınlanmıştı. Fakat çalmaya devam ettikçe bir dalgınlık, keder hali yürüdü çehresine. Nihayet çalgısını kenara bırakarak düşüncelere daldı. Kalbimin atışı hızlanmıştı. Ya umutlarımı ya da korkularımı gerçek kılacak denemenin vakti gelmişti. Hizmetçiler yakınlardaki bir pazara gitmişti. Evin içinde ve çevresinde sükunet hakimdi. Eşsiz bir fırsattı bu. Ancak planımı uygulamak üzere ilerlediğim esnada elim ayağım tutmaz oldu. Yere çöktüm.
Tekrar doğruldum ve olanca kararlılığımla sığındığım yeri gizlesin diye kulübemin önüne yerleştirdiğim kalasları kaldırdım. Temiz hava beni canlandırdı. Tazelenmiş bir azimle evin kapısına yanaştım. Kapıyı çaldım. "Kimsiniz?" dedi ihtiyar. "İçeri buyurun." Girdim. "Davetsiz geldiğim için kusura bakmayın," dedim. "Dinlenmeye ihtiyaç duyan bir gezginim. Birkaç dakika ateşin önünde durmama izin verirseniz çok memnun olurum." "Girin," dedi Deleysi. "İhtiyaçlarınızı gidermenin bir yolunu bulmaya çalışayım. Fakat maalesef çocuklarım evde değil. Ben de kör olduğum için size yiyecek bulmam zor olacak." "Rahatsız olmayın nazik ev sahibim. Yiyeceğim var. Sadece sıcaklığa ve dinlenmeye ihtiyacım var." Oturdum. İkimiz de sessizdik. Benim için her dakikanın kıymetli olduğunu bilsem de ihtiyar bana hitap ettiğinde konuşmaya nasıl başlayacağıma karar veremiyordum. "Dilinizden anladığım kadarıyla yabancı, benim memleketimdensiniz galiba. Fransız mısınız?" "Hayır, fakat bir Fransız ailesinden eğitim aldım. Sadece o dili anlıyorum. Şimdi içtenlikle sevdiğim bazı dostlarımdan koruma talep edeceğim. Bunu benden esirgemeyeceklerini umuyorum." "Dostlarınız Alman mı?" "Hayır, Fransızlar. Fakat bu konuyu değiştirelim. Ben bahtsız, terk edilmiş bir yaratığım. Şöyle bir çevreme bakıyorum da dünya yüzünde ne akrabam ne dostum var. Gittiğim bu cana yakın insanlar beni hiç görmedi. Hakkımda çok az şey biliyorlar. İçim korku dolu. Çünkü orada başarısız olursam ebediyen dışlanmış biri olarak yaşayacağım dünyada. Umutsuzluğa kapılmayın. Dostsuz olmak talihsizlik gerçekten. Fakat insanların yüreği açık bir çıkarları sebebiyle ön yargıya kapılmadıkça kardeşçe sevgi ve hayırseverlikle doludur. O yüzden umudunuzu koruyun. Hele bu dostlar iyi ve cana yakınsa hiç umutsuz olmayın. İyi insanlardır. Dünyadaki en harika yaratıklardır. Fakat maalesef bana karşı ön yargılılar. Mizacım iyidir. Şimdiye kadar zararsız, belli ölçüde faydalı bir hayat sürdüm. Fakat ölümcül bir ön yargı görüşlerini bulandırıyor ve karşılarında halden anlar, iyi bir dost değil de tiksindirici bir canavar görüyorlar. Çok talihsiz bir durum. Fakat gerçekten günahsızsanız onları bu yanılsamadan kurtaramaz mısınız? Ben de bunu denemek üzereyim. O yüzden çok korkuyorum. Bu dostları içtenlikle seviyorum. Benden haberleri olmaksızın aylarca onlara iyilik besledim. Ama onları inciteceğime inanıyorlar. İşte bu ön yargının üstesinden gelmek istiyorum. Sözünü ettiğiniz dostlar nerede oturuyor? Buranın yakınında. İhtiyar durakladı. Sonra devam etti. Hikayenizin ayrıntılarını bana açık şekilde anlatırsanız belki onları yanılsamalardan kurtarmanıza yardım edebilirim. Gözlerim görmüyor, yüz ifadenizi değerlendiremem. Fakat samimi olduğunuza inanmama yol açan bir şey var sözlerinizde. Ben fakirim, sürgündeyim. Fakat bir insana faydam dokunabilirse ne mutlu bana.
Ne harika birisiniz. Cömert teklifinizi teşekkürlerimle kabul ediyorum. Nezaketinizle tozların arasından çıkardınız beni. Yardımınız sayesinde toplumdan, sizin gibi insanların gönüldeşliğinden dışlanmayacağıma güveniyorum. Tanrı korusun, hatta bir suçlu olsanız da. Çünkü bu sizi erdemli olmaya teşvik etmez, umutsuzluğa sürükler ancak. Ben de bahtsız biriyim. Ailemle birlikte masum olduğumuz halde hüküm giydik. Bu durumda sizin bahtsızlığınızı anlamaz mıyım hiç? Size nasıl teşekkür etsem, benim en iyi ve yegane veli nimetim. Doğrudan bana gönderilmiş iyiliği ilk kez sizin dudaklarınızdan duydum. Ebediyen minnettar kalacağım. Gösterdiğiniz insanlık, görüşeceğim dostlarım konusunda başarı kazanacağıma emin olmamı sağladı. Bu dostların ismini, nerede oturduklarını öğrenebilir miyim? Duraksadım. Bu beni ebediyen mutluluğumdan edecek ya da mutlu olmamı sağlayacak karar anıydı. Ona yanıt vermeye yetecek kararlılığa erişmek için boş yere mücadele ettim. Bu çaba kalan tüm kuvvetimi tüketti. Sandalyeye çöküp hüngür hüngür ağlamaya başladım. O anda genç koruyucularımın ayak seslerini duydum. Kaybedecek zaman yoktu. İhtiyarın elini tutup bağırdım. Zaman geldi. Beni kurtarın, koruyun. Aradığım dostlar siz ve ailenizdi. Sınanma vaktinde beni yalnız bırakmayın. Yüce Tanrım, diye haykırdı ihtiyar. Kimsiniz siz? Aynı anda evin kapısı açıldı. Felix, Safi ve Agatha içeri girdiler. Beni görünce kapıldıkları dehşeti, şaşkınlığı kim anlatabilir? Agatha baygınlık geçirdi. Safi ise arkadaşıyla ilgilenmeden dışarı kaçtı. Felix atıldı. Doğaüstü bir güçle beni dizlerine sarılmış olduğum babasından ayırdı. Büyük bir öfkeyle beni yere çalıp bir sopayı şiddetle üzerime indirmeye başladı. Bir antilopu parçalayan aslan misali onun kolunu bacağını koparabilirdim. Fakat sıkıntılı bir hastalık geçirir gibi yüreğim karardı. Kendimi geri çektim. Bana tekrar vurmak üzere olduğunu görünce acı ve kederle evi terk ettim. O kargaşa içinde sezdirmeden kulübeme kaçtım.